Öncelikle merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi sorunlar aniden bitecek? Videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Dostluklar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Başaklar, değnek altılısı, değnek ası ve kupa ikilisi. Şimdi burada güçlü bir birliktelik, güçlü bir işbirliği sizi zafere taşıyacak, takdir edilmenizi sağlayacak çok güzel bir başlangıç enerjisi var. Sahnede sizin olacağınız, görünürlüğünüzün artacağı. Şimdi burada özellikle de sosyal medyada iş yapan sevgili Başak Burçları çok büyük bir projede bir yer alabilirsiniz. Bir imza atabilirsiniz. Bir sözleşme yapabilirsiniz. Burada çok güzel bir başarı enerjisi var. Özellikle de ateş etkili sevgili Başaklar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Koç veya Aslan olabilir. Ateş etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Burada büyük bir başarı, büyük bir takdir edilme enerjisi var. Buranın üzerine daha kart çekmek istemiyorum. Umarım bütün Başak Burçları kendi niyetiyle uyumlanır. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak siz sevgili Başaklar için. Üretkenliğiniz artacak, bolluğunuz, bereketiniz artacak. Size değer vermeyen, sizin kıymetinizi bilmeyen kişi ya da kişilerden vazgeçme, aranıza mesafe koyma, sağlıklı bir sınır çizme kararı alabilirsiniz. Sizde değersizlik duygusu yaratan düşüncelerden, düşünce kalıplarından, tabulardan, alışkanlıklardan vazgeçme kararı alabilirsiniz. Burada kupa sekizlisi bir vazgeçiştir arkadaşlar. Yeniyi arayıştır. Yani kendinizi daha huzurlu hissedeceğiniz, Kendinizi daha güvenli hissedeceğiniz bir arayış enerjisi var. Bu az önce de belirttiğim gibi toksik bir bağdan kurtulmak olabilir. Bakın bunu sadece bir ilişki olarak almayın. Bir dostluk ilişkisi olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, aile içerisinde bir durum olabilir veya emeklerinizi alamad, emeklerinizin karşılığını alamadığınız, maddi ya da manevi fark etmeksizin bir işten, bir fikirden, bir düşünceden vazgeçmekte olabilir. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Kılıç beşlisi, kılıç kralı. Şimdi burada stratejik bir adım atma enerjisi var. Yani tam siz böyle pes ettim algısı yaratırken atacağınız bir adım, yapacağınız bir hamle size büyük bir zafer kazandıracak. Özellikle son beş ay, belki de beş yıllık süreçten bu yana bireysel veya hukuksal fark etmeksizin verdiğiniz bir mücadeleyle ilgili bakış açınızın değişmesi, yolunuzun, yönteminizin değişmesiyle beraber umutsuzluğa büründüğünüz anda yaşayacağınız bir zafer enerjisi var. Terazi etkili bir kişiden bu süreçte destek alabilirsiniz. Manevi bir destek. Şeytan kartı ve aşıklar kartı. Şimdi burada evet, bir de tılsım kraliçesi deste enerjisi geldi. Oğlak burcu baskın olmakla beraber Oğlak ikizler etkili bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. İlla ki bu burçlardan demiyorum, bu burçlar etkisinde olabilir veya yani yükselen veya ay burcu gibi. Şimdi burada bir kişi istediği kadar sizi manipüle etmek istesin, sizi kandırmaya çalışsın. Siz bir kere bu kişinin gerçek yüzünü gördünüz. Bir kere uyandınız. Artık burada tabiri caizse bu kişiye haddini bildireceğiniz bir enerji var. Bir aldatılma, bir kandırma durumu ortaya çıkabilir sevgili Başaklar. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, kendinizi açıklamak zorunda hissetmeyeceğiniz çok güzel bir başlangıç enerjisi var. Her ne kadar bu süreç sizin kafanızı karıştıracak olsa da yeni kişiler, yeni çevre, yeni başlangıç sizin ruhunuzu besleyecek. Şimdi burada bir diğer etki ise sevgili Başaklar, Akrep, Yengeç, Balık, bir de Koç, Yay, Aslan etkili bir kişinin bir ihanetini öğrenebilirsiniz. Yedili vadelerden bu yana şüphelendiğiniz bir üçüncü kişi durumuyla ilgili bazı gerçekler ortaya dökülebilir. Bir gitme, bir ayrılık kararı alabilirsiniz. Yani burada bir şeyler ortaya dökülüyor.
Beklediğiniz bir destek geliyor arkadaşlar. Özellikle de sizin elementinizden güçlü bir destek enerjisi var. Burada Boğa burcu çok baskın olmakla beraber Oğlak ve Başak etki güçlü bir erkekten alacağınız güçlü bir destek var. Tarota çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir kadın da olabilir ama daha çok bir erkek enerjisi var. Bir baba figürü olabilir. Güçlü bir kişiden alacağınız güçlü bir enerji var burada. Evet. Gelecek olan destekle beraber parayla ilgili bir sıkıntınızı çözebilirsiniz. Bir ortaklık girişimde bulunabilirsiniz. Yani burada sizin hayatınızda özellikle de altılı vadelerde altı aylık süreç alabilirsiniz. Bunu arkadaşlar parasal anlamda kendinizi güvende hissedeceğiniz, istikrar sağlayacağınız, birikim yatırım yapacağınız bir süreç enerjisi içerisinde olacaksınız. Burada iş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız, yükseleceğiniz bir yeni başlangıç enerjisi var. Kendi yeteneklerinizi, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz yeni bir yol, yeni bir başlangıç enerjisi var. Tüm korkularınıza rağmen, tüm belirsizliklerinize rağmen bir yatırım yapabilirsiniz. Bir e, kendi işinizi kurma, bir projeyi ortaya dökme, ortaya koymak girişiminde bulunabilirsiniz. Burada kariyer hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili güçlü bir ve köklü bir başlangıç enerjisi var sevgili Başaklar. Son bir kart çekeceğim sizin için. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Pozitif.